Karabasanla ilgili bir soru var. Onu hemen kısaca cevaplandırayım. Karabasan rüya mıdır diyor. Diyor bir sorumuzda. Efendim karabasan e, tabii bunun bir e, işte kişinin damarının sıkışması sonucunda böyle hayali şeyler görmesi diye ifade ediliyor. Ama karabasan diye bir şey yok. Yani karabasan diye bir hayvan yok, karabasan diye bir yaratık yok. İnsanları sıkıntıya sokan bir şey yok. Bu rüyanın bir bölümü olabilir, rüyanın bir hali olabilir, bir yansıması olabilir. Kişi orada korkabilir, bağırabilir, üzerine sanki bir şey çöküyor böyle ve konuşmasına, bağırmasına, yardım istemesine engel oluyor diye tarzında bir görüntü oluşuyor özellikle karabasanla ilgili. Ee, ne yapacağız tabii böyle şeylere muhatap olmamak için elimizden geldiği kadar. Uyumadan önce benim size tavsiyem bu. Yatağa oturdunuz. Şimdi yatacaksınız. Hazreti Peygamber'in yaptığını söylüyorum. Efendimiz Aleyhisselam'ın yaptığını. Ellerini açardı Peygamberimiz. Felak suresi, Nas suresi okurdu. Sonra Ayet-i Kürsü okuyabiliriz. Mübarek Resul eline üfürürdü, elinin içine üfürürdü. Sonra eliyle bütün vücudunu, bütün yüzünü, bütün vücudunu sıvazlardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın yapmış olduğu budur. Bunu yaptığımızda inşallah uykuyla beraber irade dışı meydana gelebilecek bütün o sıkıntılara, kazalara, belalara karşı kendimizi koruma almış, altına almış olacağız diye ifade edeyim inşallah.